Merhabalar, yirmi bir Eylül güneş tutulması hakkında detaylı bilgi vermek için karşınızdayım. yirmi bir Eylül güneş tutulmasını çok merak ettiğinizi biliyorum. Epeyce de uzun zaman etkisi olacağını detaylarıyla şimdi aktaracağım size. Bütün burçlar nasıl etki alacak tek tek aktaracağım. Öncelikle kanalıma eğer abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Yoğun bir emek var, çok detaylı bilgi veriyorum ve aylık yorumlarımı da dekanlara göre, yıllık yorumlarımızı da hazırlıyoruz. iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yediyi yine dekanlarına göre görüyor olacaksınız. Her bir burcun üç ayrı dekanını aktaracağım. Hemen güneş tutulması detaylarına başlayalım. yirmi bir Eylül iki bin yirmi beşte gerçekleşecek ve yirmi dokuz derece Başak Burcu üzerinde gerçekleşecek bu tutulma ve sıradan bir tutulma değil, gökyüzünde çok nadir görülen uçurtma açı kalıbı gerçekleşiyor. Eylül ayının başından bu yana Uranüs ve Plüto gereği ve Kuzey Ay düğümün ve Güney Kuzey düğümlerin yerleşimlerinden dolayı bir uçurtma açı kalıbı sürekli görüyoruz ara ara ve Kasım ayının sonuna kadar da bu devam edecek. Ve Ay ve Güneş ve Güney Ay düğümünün E, bu üçgeni, Kuzey düğümün ve Satürn ve Neptün'ün kavuşumunun da tabii ki e, etkisi, uçurtmanın diğer iki apeksinde Uranüs Plüton'un oluşu bizim için artık geri dönüşü yok. Büyük bir dönüşüm başladı anlamına gelmekte. Ve buradaki temel mesaj şu: bu tutulma bize şunu söylüyor. Hayatımızda küçücük gibi görünen bir problem aslında sandığımızdan daha derin, daha karmaşık ya da daha sansasyonel hale gelebilir diyor. Üstelik bu mesele sadece kişisel değil, toplumsal düzeyde de büyük bir kırılmaya ya da birkaç kişiye ya da bir gruba, bir aileye biraz böyle mahcup olmaya işaret ediyor. Ve balık başak hattı aktif olduğu için düzen, kaos, somut, gerçek hayat veya hayal gücü ve bireysel sorumluluk ve kolektifin faydaları gibi pek çok konuyu bu konular arasında gidiş gelişimiz şeklinde yaşayacağız. Ve kendi çıkarlarımız başkalarının çıkarları gibi ikilemde kalınabilir. Satürn-Neptün kavuşumu geleceğe dair sınırların biraz belirsizleştiğini ama aynı zamanda daha net ve daha disiplinli bir vizyon ortaya koymamız gerektiğini, cesur olmamız gerektiğini söylüyor. Plüton Uranüs'ün uçurtmaya dahil oluşuysa beklenmedik krizler, ani kopuşlar ve çok köklü dönüşüm, değişimin kaçınılmaz olduğunu bize söylüyor. Depremle de ilişkilendiriyor muyuz? Bazılarımızı ilişkilendiriyoruz ve buna özelde bir astrokartografik harita çıkarıp bununla ilgili ayrı bir yayın yapacağım. Ve burada kilit nokta sorunu küçümsememek, problemi küçümsememek ve ne kadar ertelerseniz de o kadar büyüyeceğine problemin emin olmanızı icap ediyor. Çözüm hızlı refleks göstermekle mümkün olacak. Böylelikle kendi lehinize dönüşecek ve tekrar söylüyorum, ne kadar cesur olursanız o kadar büyük fayda.
Bütün burçlar nasıl etki alacak? Kısa kısa anlatayım ki aklınızda kalsın. Koç burcu için biraz gündelik hayat, iş düzeni, sağlık temaları ön planda. Ve özellikle bu konuların birinde bir problem düşündüğünüzden çok fazla boyutlara, çok büyük boyutlara doğru ulaşmış olabilir. Ya da sizin son anda fark ettiğiniz krizli bir konu belki de çok büyüyecek ama sizin zamanında bir tepkiniz, hatta çok sert bir tepkiniz durumu lehinize çevirebilir. Dolayısıyla biraz uyanık olmanız gerekiyor. yirmi bir Eylül'den haftalar sonra bile, yani Ekim, Kasım, Aralık'ta halen bu etkideyiz. Bir problemi tamamen baş edebilmek için, tamamen bertaraf edebilmek için çok büyük ve sert bir tepkinize Koç burcuna özel bu söylediğim ihtiyaç var. Mars'ınız Koç'sa da bu yaşanacak olabilir. Ve yükselen boğa için aşk hayatı, çocuklar, beşinci ev konuları, onların projeleri ve bir yandan bir sürü konuyu değiştirmek amaçlı insanlarla görüşmeniz ve insanlara müdahale etmeniz gibi bir durum söz konusu olabilir. Biraz sizin değişmeniz veya durumları değiştirmeniz veya çocuklarınızla olan ilişkilerinizi değiştirmeniz konusunda gayretli olmanız gerekiyor. Ama aynı zamanda cesaret gösterip biraz kalbinizden gelen bir savunma yapmanız gerekiyor. Ya da bir ajite edeceğiniz bazı konular olabilir. Risk almak ve büyümeye gayret etmek ya da birinin karşısında biraz baskın olmanız gerekecek. İşte bu güneş tutulması tam olarak bunu söylüyor. Özellikle aile bireyleri içinde sizi bloke eden biri, bazen de bu çocuğunuz olabilir. Beşinci ev çocuklarla da ilgilidir. Belki de çocuğunuzla ilgili o blokajı bir kaldırmanız, biraz cesur, biraz ebeveyn olduğunuzu anlatmanız eğer bu çocuksa, aileden büyüklerden biri ise de yine üsluba uygun tabii ki, yine kırmadan dökmeden konuşmanız ama gerçekten biraz sert, biraz tatlı sert, biraz cesur konuşmanız, kabuğunuzu kırmanız gerekiyor sevgili boğalar. Ve sevgili ikizler, yirmi bir Eylül Başak Güneş tutulması sizin için önemli bir noktada, dördüncü ev alanında belki de aile, ebeveyn biriyle kozları paylaşma dönemi diyebiliriz. Şöyle ki dördüncü ev, ev ve kökler, aileyle ilgili, atalarla ilgili, evimiz ve evimizin planıyla da ilgili. Burası evin yerleşimi, aile büyükleriyle ilgili bir sorun, bir mirasın, bir evin, bir mülkün, bir arsanın belki paylaşımı ve düşündüğünüzden daha büyük bir konu başlığı olabilir bu. Yani siz bunu biraz hafife almış olabilirsiniz. Birileri konuyu çok büyütecek olabilir. Yani müthiş güzel bir döneme girdiğinizde hem emin olmalısınız hem de bunun için biraz cesur adımlar atmalısınız ki karşı taraf Sizin bazı, yani şöyle açıkça söylüyorum, bertaraf etmesin diye, karşı taraf sizi bertaraf etmesin diye ya da sizi hariç tutmasın belki bir mirastan ya da görüşünüze başvurmamaya niyet etmiş biri için görüşünüzü söylemek gibi. Dolayısıyla biraz cesur bir duruşla kendi yönünü belirlemen gerekiyor. Birinin karşısında kendi varlığını anlatman, kanıtlaman gerekiyor diyor böyle bir güneş tutulması. Ve sevgili Yengeç Burcu, yakın çevre, iletişim, anlaşmalar alanında bir tutulma var. Üçüncü ev alanınızda. Eylül çok çok iyi bir dönem sizin için. iki bin yirmi beş çok iyi bir dönem ama en çok bunu Eylül, Ekim, Kasım'da hissedecek olabilirsiniz. Yani böyle bir kıymet bulduğunuzu fark edeceğiniz, evlenme teklifi gibi, ortaklık teklifi gibi, birlikte bir şey yapma heyecanında sizi hayatlarına dahil etmek isteyecek birilerinin teklifleri gibi durumlar söz konusu. Yani yakın çevre, iletişim ve anlaşmalar alanında bu tutulma, bir sınava girecekseniz de güzel bir dönem, bir sözleşme, bir yolculuk ya da eğitim konusu daha da derinleşebilir. Açık ve net iletişim kurmanız, korkmadan kendinizi ifade etmeniz çok çok önemli sevgili Yengeç Burcu. Bu dönem gelecek olan pek çok konuya yanıt olarak evet diyeceğinizi düşünüyorum. Şimdiden Eylül, Ekim, Kasım özellikle güzel bu güneş tutulmasından dolayı size özel. Ve sevgili yükselen Aslan Burcu, dokuz Ağustos Kova Dolunay'ında da, sonrasında yedi Eylül ay tutulmasında da sizler için yüksek hacimli paradan bahsettik. Dolayısıyla maddi kaynaklar, para ve güvenlik temaları bu güneş tutulmasında da yirmi bir Eylül ve sonraki özellikle üç ayda çok vurgulu. Para ya da değerler konusunda bir konu düşündüğünden daha fazla büyümüş olabilir. Ne kadar cesur ve risk alan bir yapıda olursan, finansal stratejini biraz değiştirmeyi ve risk almayı göze alırsan mutlaka çok büyük bir kazanımın olacak. İşte bu bir koyup beş almaktan bahsettiğimiz bir konu gibi ona katlanabilir, yirmiye katlanabilir e, gayretin ve aynı zamanda gelirin diyebiliriz. Notlarım var. Şimdi burada büyük bir para sahibi olmuş da olabilirsiniz. dokuz Ağustos'la yedi Eylül arasında. Yani bu büyük bir para zaten bana geldi ama şimdi de gidip bir mülk alacağım, arsa alacağım, bunu bir yerlere yatırmalıyım diyecek olabilirsin. İşte burada konsantre olmanız gerekiyor, cesur olmanız gerekiyor. Hani gölge gibi bile olsa cesur olmayacak, biraz polyannacı, biraz da böyle iyimser, gereksiz iyimser, risk almayayım da diyecek olabilirsiniz belki. Yani cesaretin tam tersi, burada çok iyimser olup insanlara peşin peşin güvenmek gibi bir durumunuz olursa kandırılma ihtimaliniz gölge gibi bile olsa var Neptün işin içinde. Ama bir yandan cesaret göstermeyecek olursanız bir şeye, bir girişime, bir yatırıma, bir para düzenine, o zaman da pişman olma ihtimaliniz de var. Demek ki neymiş? Çok cesur olacaksınız.
Ee, her türlü hareketinizde iç, işin içinde para varsa. Ve sevgili Başak Burcu, konuşmalarınızda çok cesur olmanız gereken bir dönemdesiniz. Şöyle ki bu tutulma sizin burcunuzda ve dolayısıyla kimliğini, yönünü, kararlarını muhakkak etkileyecek Başak Burçlarının. Hem güneşi hem yükseleni Başak olanların kararlarını etkileyecek bir tutulma diyebiliriz. İçsel korkular, bastırılan konular, uzun zamandır düşündüğünüz bir konuda özellikle de hayat arkadaşınızla bir kozları paylaşma gündeminiz olabilir. Yani negatif bir senaryo var diyemem ama biraz konuşurken cesur, cesaretle kendi hayatına sahip çıkarken daha nasıl diyelim pozitif olmak zorunda değilsin bu sefer ama irdeleyen, yargılayan değil de gerçekten kendi haklarını ve kendi isteklerini anlatan bir modda olursan bu daha doğru olacak. Çünkü burada kendi hayatına sahip çıkmalı çerçevesi var. Yani yükselen alçalan alanındaki bu uçurtma açı kalıbımız e, mutlaka kendi hayatına ve kendi fikirlerine sahip çıkman gerekir diyor. Çok kötü giden ilişkiler için yedi Aralık'tan önce ay tutulmasının etkisi bunu verdi çünkü yedi Eylül'deki çok kötü giden ilişkiler için yedi Aralık'tan önce bir karar alma zamanı. Yani önümüzdeki üç ay biraz alıcı gözle bakacaksınız ilişkinize, detaylandıracaksınız veya uzun zamandır düşündüğünüz bir konu normalin de üzerinde büyütülebilir. Hem siz hem karşınızdaki kişi tarafından, eşiniz, ortağınız, birileri yani. Dolayısıyla biraz Başak Burçlarının danışmanlık almasında fayda var. Psikolojik danışmanlık da olabilir, astrolojik danışmanlık da öneririm. Ben ya da başka bir astrolog arkadaşım. Gelelim yükselen terazi burcuna. Arka planda gizli kalan konular açığa çıkabilir sevgili yükselen teraziler. Yani sizin kimsenin görmezden gelebileceğini zannettiğiniz bir konu herkesin çok dikkatini çekip normalin üzerinde bir sansasyonel konuya dönebilir. Kendi aralarında bile konuşulabilir. on iki ve altı aksı olduğu için burası iş ortamınızda da olabilir bu konu. Bastırılan bazı meseleler çok büyütülebilir. Özellikle de büyütülebilir. Biraz cesurca yüzleşmek ve bırakman gerekeni de bırakman gerekiyor. Vazgeçmen, cayman gerekiyor belli ki. Kişilerden bahsetmiyorum da olaylardan bahsediyorum. Ama ruhsal şifa biraz cesaretinize bağlı. Ne kadar cesur üst perdeden konuşabiliyorsanız sizi Venüs yönetiyor, Mars yönetmiyor. O kadar da kavgacı olabilecek bir yapınız yok. Tatlı tatlı anlatır, ağzımızın tadı kaçmasın diyebilirsiniz. Ama ben burada cesur olmanızı öneriyorum. Sanki sizi Mars yönetiyor gibi kavgacı olmanız bile gerekebilir. Çünkü hakkınız yeniyor ama bu sefer sessiz kalırsanız kendi hakkınıza girmiş olacaksınız. Ee, danışmanlık öneriyorum size de. Kolay baş edilebilecek bir güneş tutulması değil sizin için. Negatif bir şey yoksa da cesur ol dedikten sonra o cesareti göstermeniz bir tık zor olabilir.
Ve yükselen Akrep Burcu arkadaşlar, sosyal çevre, on birinci ev alanı, yani kariyerin getirileri, projeler, kafanızdaki pek çok konu ve büyük bir paranın size teslim edilme ihtimali ve bir grup, bir dostluk içindeki sorunların da önünüze konma ihtimali bu güneş tutulmasına itibaren var. Dolayısıyla sizin biraz düşündüğünüzden daha ciddi konulara eğilmeniz gerekebilir. Çözümcüsünüz. Evet, bunda sorun yok. Ama cesur bir şekilde kimlerle yürüyeceğinizi de siz belirlemeniz gerekiyor. Başkası ben senin yanındayım dediğinde değil, sizin seçtiğiniz kişiler. Ve sevgili Yay burcu, sizin için çok önemli bir güneş tutulması. Kariyer ve statüyle çok ilgili bir takım konular söz konusu. Yani burada kariyer ve toplumsal konumla ilgili çok önemli bir dönüm noktası. Güney ay düğümünüz onuncu evinizde olmadığı sürece çok büyük bir problem yok. onuncu evinizde ise radikal değişimler söz konusu olabilir. Kendi haritanızdaki güney ay düğümüne bir bakın burada. İşle ve yöneticilerle ilgili bazı konular büyüyebilir, büyütülebilir. Yönetici tarafından büyütülebilir. Hani böyle hakkınızdaki basit bir şey bile çok büyütülüp bunu size karşı kullanacak olabilirler. Önümüzdeki üç aya dikkat edeceksiniz. Eylül, Ekim, Kasım diyelim ona. Kasım'ın son gününe kadar dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Akrep'te de bir Merkür Retrosu var. dokuz yirmi dokuz Kasım arası. Ve sevgili Yay için cesaretle yeni hedefler koymak ve stratejik hamleler yapmak dönemi. Ne kadar cesur o kadar iyi. Ne kadar strateji o kadar iyi. Diğer türlü negatife doğru gidebilir gündeminiz. Hiç hak etmediğiniz şeylerle ilgili sorgulanabilir, yargılanabilirsiniz bile. O yüzden büyük bir cesaret, biraz da çılgınlıkla ve bunu başaracağınıza eminim. Biraz da çılgınlıkla hareket etmelisiniz. Astroloji danışmanlığı size de öneriyorum. Köşe evler önemlidir. dört ve onuncu evler özellikle önemlidir. Ve yükselen Oğlak Burcu, artık biraz daha cesursunuz ve uzak uzak noktalara gitmeye çok hazırsınız. Burada yurt dışı eğitim ve e, akademik eğitimde dahil her türlü eğitimle ilgili, hukuki konularla ilgili, mahkemelerle ilgili artık sona gelindi ve biraz da artık son söz sende dediğimiz bir haritaya sahibiz. Biraz ufkunuzu geniş tutmanız gerekiyor. En zor olanına bile cesurca hareket etmeniz, niyet etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla korkmayın. Bu dönem hiç korkuya yer yok. Kaygı, kuşku, endişe bir tık sıkıntıya sokabilir. Hem yolculuklar konusu, seyahatler konusu, hem de akademik anlamda hem de mahkemeler konusunda biraz cesur davranmanızda fayda var sevgili yükselen oğlaklar. Sevgili Kova burcu, biraz krizli noktada, yani sekizinci evinizde bir güneş tutulması gerçekleşecek. Para konusunda bir kozların paylaşılması söz konusu olabilir. Duygusal Bağlılıklar da gündemde olabilir. Her türlü bu bağlılıklar ya da bağımlılıklardan kurtulma dönemi gibi. Bunun için çok cesur olmalısınız. Bir borç ve mirasta böyle bir asimetrik bir durum olabilir. Yani sizi hariç tutup başkalarını kayırdıkları durumlar olabilir. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Güneşi ve ayı kova olanlar için de biraz ayrımcılık yapılıyor bana karşı diyecekleri günler olacak. Eylül, Ekim, Kasım. Dolayısıyla bu üç aya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Ortak paylaşımlar, finansal kaynaklar, duygusal bağlılıklar gündemde ve cesur olmanız gereken konular bunlar. Koç'taki Satürn elbette sizi de çok cesur tutmak zorundayız. Her daim cesur olmalısınız ama şu uçurtma açı kalıbıyla düşündüğünüzden daha karmaşık konuları da çözümcü olmak zorunda kalabilirsiniz. Şu uçurtma açı kalıbıyla bir borç, bir alacak, verecek, miras, mal paylaşımı, para paylaşımı konularında düşündüğünüzden daha cesur olmanız, biraz kabuğunuzu kırmanız gerekli olabilir sevgili Kova burcu. Son olarak Balık burcu için son derece önemli bir güneş tutulması bu yirmi bir Eylül ve ilişkiler ve ortaklıklar alanında bu tutulma. Bir partnerlik, bir anlaşma düşündüğünüzden daha karmaşık olabilir. Ne kadar cesur, ne kadar açık yürekli, ne kadar açık bir tavırla hareket ederseniz o kadar iyi. Konuşmacı biraz siz olun, teklifler bekleyen değil, biraz teklif eden siz olmanız icap ediyor. Her konuyu yönünü biraz netleştirmelisin diyor sevgili Balık burcuna. Böyle bir güneş tutulması, konsantre olmalısın ve ne kadar cesursan o kadar alacağın daha fazla böyle bir güneş tutulmasındaki karın anlamında, ilişkiler anlamında, evlilikler anlamında niyetlerinin tam olarak karşı tarafa anlatabildiğin ve teklif bekliyorsanız bile belki o teklifleri sizin götürmeniz gerektiği ya da en azından bu yola karşıdakini sokmanız gerektiği, cesur olmanız gereken bir güneş tutulması. Şimdilik bu kadar. Yıllık yorumlarda görüşürüz. Hoşça kalın.